Herkese merhaba arkadaşlar. Kovanlarımı kontrol ediyorum yine. Çift katlı kovanımızı kontrol edeceğim. Bu kovanımızın ikinci katında sade karakovan olarak peteklerimiz var. Kontrol edeceğim. Videoma ekleyeceğim. Dün bir oğul aldım yine. Bir tane yaşlı bir kovanım vardı. Yine ikinci oğlunu verdi. Vazgeçirmeye çalıştım ama bir türlü başaramadım. Olmadı yani. Oğlu aldığımı kamerayla çekememişim. Fakat oğlu görüntüledim ilk başta. Onu da videomda paylaşacağım. Şimdi şöyle bir kontrol edeceğim. Arımız ne durumda? Bu arımız geçen yılın anası, bir bölmeden yapmıştım. Anası kendi anamız. Maşallah besleme yapmadığım halde bu yıl müthiş bir ilerleme gösterdi. İkinci katı da dolu sayılır. Ben birkaç tane de boş çıta bıraktım. Çünkü havalar bayağı bir ısındı. Sıcakta da çok kontrol edemiyorum. Baştaki 3 çıtamız boş çıta arkadaşlar. Şunun bir tanesini alacağım ben. Hatta arımız bu tarafa geçmiş bile. Ben yine de bu çıtamı alacağım. Onun yerine yeni başlanmış bir çıtam var. Maşallah. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Karakovan çıtalarımız, yani kasnak çıtalarımız komple örülmüş. Bitmiş. Bir kısım nektar gelmiş arkadaşlar. Burada yine çıkmaya çalışan erkek arılarımız var. Hafif bir nektar gelmiş. Ben şöyle arıma bir duman vereyim. Burada yine karakovan çıtamız arkadaşlar. Arılarımız devam ediyor. Ortayı örmüş. Burada bir kısım arımız yine başlamış. Yani şöyle göstereyim size. Buradan da başlıyor arkadaşlar. Buradan indirip burayı birleştirip komple bir petek haline getirecekler inşallah. Nektar akımı çok hafif bir nektar gelmiş. Onunla da arılarımız peteklerini örüyor. Bu yine karakovan çıtamız. Büyük bir kısım erkek arımız çıkmış. Nektar gelmiş. Buralara nektar atmışlar. Şöyle arkasına da bir bakalım.
Arkası da yine aynı şekilde. Bu tarafa daha çok nektar atmışlar. Güzel. Nektar döneminde inşallah bu kasnaklarımız komple dolacak balla. Şöyle şu taraftan yine bir bakayım. Şuradan bir çıtamı daha alacağım. Evet arkadaşlar. Bu da yine karakovan çıtamız. Bunu ikinci çıtadaydı, alt katta. İkinci sıradaydı, oradan aldım. Kapalı yavrularımız var. Çıkıyor. Bir kısmı çıkmış. Üst kısma komple nektar gelmiş arkadaşlar. Arımızın yoğunluğu çok güzel bu arada. Yani bayağı kalabalık. Çünkü yavrumuz da var burada. Şöyle göstereyim. Hep kapalı yavrularımız var. Üst kısım komple nektar. Açık olan kısım. Bunu da şöyle bakalım. Burada yine bir kasnak çıtamız var arkadaşlar. Bunu en son verdiğim çıtalardan biri. Evet. Arılarımız bunu da örüyor. Nektar geldiği için arkadaşlar en son ördükleri kısım daha beyaz. Yani bu nektarın geldiği anlamına da geliyor bir nebze. Bu yarım örülmüş. İnşallah bunu arılarımız tamamlayacak. Şöyle son çıtamıza da bir bakalım. Evet arkadaşlar. Yine aynı şekilde bu da karakovan çıtası. Bu çıtamızın tek sıkıntısı tel yoktu. Bu çıtamızı acil koymuştum. Tel olmadığı için çok yatıramıyorum bu çıtamızı. Yine kapalı yavrularımız var. Üst kısım yavruların çıktığı kısımlara nektar atmış arkadaşlar bu arımız. Şimdilik arımızda bir sıkıntı yok. Alt katımızda da yine karakovan peteklerimiz var. Şöyle kovanımı yerleştirip içerisini de bir göstereyim arkadaşlar size. Ben üst kattaki çıtalarımı genelde çok sık yapmıyorum. Çünkü ana arımız tekrardan çıkıp buraya yavru atmasın. Bal döneminde burada yavru olduğu zaman sıkıntı oluyordu arkadaşlar. Ben şimdi buraya şöyle Arılarımızın yeni başladığı bir çıta var burada. Bunu başka bir kovanımdan aldım. Arılarımız başlamışlar iki bölümde. Bu çıtamı vereceğim. Eğer arımız ihtiyaç duyarsa bu çıtamıza geçebilir. Normalde bu şekilde geniş bırakmıyorum. Ama havalar çok sıcak. Arımız da bunalmasın. Yavru katımız aşağıda olduğu için herhangi bir sıkıntımız yok. Şöyle kovanımın içerisini bir göstereyim. Bu çıtalar komple karakovan çıtası. Arılarımız ölmüş arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Dediğim gibi videomun başına oğul alacağım oğulu ekledim. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Şöyle göstereyim. Oğul aldığım kovanı da çekeceğim. Bir sonraki videomuz o olacak inşallah. Şimdilik görüşmek üzere.